Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merak etmeyin, evimiz tadilattaydı.
Tatile geldik, yatıyoruz.
Video çekemedik. Çok özür diliyorum. Fethi evimizin tadilata girmesini istedi, değil mi?
Evet.
Yaklaşık 21 gün sürdü. Çok özür diliyorum ve şimdi Muğla Ören'deyiz. Fethiciğim tatil yapıyor şu an. Öğlen uykusuna yattı. Yeni uyandı.
Evet. Güzel kokusundan uyandım.
Ne uykusundan?
Güzel kokusundan.
<laughs> Fethiciğim, iyi misin?
Efendim canım. İyiyim.
Gerçekten abonelerimiz çok merak etmiş seni. Tadilat nedeniyle video çekememiştik.
Çekemedik, evet.
Evet. Herkesten tekrar tekrar gene özür diliyorum. Öyle işte denize gittik. Fethi denizde yüzdü. Ondan sonra geldik. Değil mi?
Evet.
Çok şükür iyi bir problem yok. Eylül'ün sonunda MR'ımız var tekrar.
MR çekilecek.
O zaman yine hani zaten video çeker koyarım da bildireceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Öbür videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Ama hoşça kalın demeden önce Ören'in bazı manzaralarını da atacağım. Onu da seyredin lütfen. Ondan sonra hoşça kal olalım. Arkadaşlar bu temiz hava, deniz dediğim gibi gerçekten buraya şimdi Fethi gelmek istemedi ama bizim bulunduğumuz yer de böyle dostlar. Yani elimizden geleni tabii ki yapıyoruz. Her zaman söylediğim gibi yapmaya devam edeceğiz. Mücadeleye devam. Sevgili dostlar, gerçekten güzel bir yer. Kafa dinleyebileceğiniz, denize girebileceğiniz, doğanın eşsiz olduğu bir yer arkadaşlar. Biz de gerçekten Fethi için hava değişimi olsun. Biliyorsunuz tuzlu su çok faydalı vücuda. Onun için geldik. Bu gördüğünüzde yakışıklı abim.
Ben şöyle kısa bilgi vereyim.
Tabii.
Bizim çocukluğumuzda çok ünlü bir denizci vardı. Kaptan Kusto diye.
Evet.
Bütün denizleri gezmiş bir insan. Kaptan Kusto'nun lafı, dünyada bir cennet arıyorsanız o cennet Gökova Körfezi'dir dediği yer burası.
Aa, öyle mi?
Evet. Hatta bir ara Milas Belediyesi buraya onun heykelini yapacaktı. Yani hani Kaptan Kusto'nun. Tabii bu çok geniş bir körfez.
Hı.
Hani belki buradan çok net görünmüyor ama şu karşılar bütün koy, yani böyle şeyle gidemeyeceğiniz, taşıtla gidemeyeceğiniz, ancak deniz yolda gidebileceğiniz.
Yatla falan, tekneyle.
Mesela şu tarafta, sol tarafında Arzu, Kleopatra'nın adası var. Oraya bir rivayete göre çok özel kum getirilmiş zamanında. İşte Mısır'dan oranın kumu çok özel.
Ha.
Ama ancak oraya tekneyle gidebiliyorsunuz.
Anladım.
Şu karşı taraf, şöyle parmağımla da göstereyim eğer görüyorsa arkadaşlar. Tam parmağın olduğu yerin arkası Marmaris.
Evet.
Şu uç kısım Datça.
Ha.
Solda bu körfezin bittiği yerde de Akyaka.
Akyaka.
Bu tarafta Ören zaten.
Evet, burası Ören arkadaşlar.
Ama bana göre Ören gerçekten Gökova'nın incisi yani.
Bizim muhteşem. Yani dediğim kesinlikle.
Sessiz, sakin. Ama hadi dediğiniz zaman Bodrum 40 kilometre, Akyaka 40 kilometre, Marmaris 80 kilometre.
Değil mi?
O yüzden Ya benim istediğim böyle. Hani çok gürültü patırtı yok.
Aynen.
Ama hadi gezelim dediğin zaman da Bodrum 40 kilometre.
Doğru söylüyorsun.
Hadi gezelim Datça 40 kilometre. Hadi gezelim Kuşadası yaklaşık 1 saat, 1,5 saat. Yani o avantajı var.
Doğru söylüyorsun.
Kaptan Kusto 10 demiş işte.
<laughs> Doğru söylemiş. Şu oturan da benim kız kardeşim.
Merhaba. Şu anda biz Muğla Ören'deyiz.
Şey var ya bak.
Buranın adı neydi?
Şey sallanıyor bak mesela işte.
Abi.
Oradan görüyorum İzmir'i.
Buranın adı neydi? Alatepe'deyiz. Çok güzel bir manzara var. Ören ayağımızın altında harika bir yer.
Bu da ayağımız. Bak dağ.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, tekrar. Tatildeyiz. Şu gördüğünüz benim kız kardeşim olmakla beraber uçurumun kenarında. Fethiye hava değişimi olsun diye tatile geldik.